<laughs> Kalk ulan hadi. Şşt, kalk kalk oğlum, onlar hepsi gelmiş kapıda bekliyorlar bize. Oğlum sen beni 4 ay
Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım, o burnunu sıkacağım senin.
Şimdi başlatıyorum. Gel. Oo bak gördün mü baba?
Ama biraz daha aşağı indirmen lazım.
Ben aşağıya eğilmem lazım.
Vücudu şey yapsın bırak.
Ama vücudu yapamadım işte ha. Bak diyorum ki vücut takibi. Lütfen önce video sabitlemesini kapatın.
Bak, Dur bir dakika.
Sonra bunun sosu nerede?
Nesne takibi.
Biz nesne değiliz ki oğlum. <laughs>
Video sabitlemesi nerede ya? Dur.
Seyirciye bak.
Evet sayın aşçımız, bugün yemekte ne var?
Çökertme kebabı.
Okey, hadi görüşürüz.
Otur yapsana.
Hayır gülme. Ne alaka lan?
Bak oğlum ne yapsın? <laughs> Oğlum öyle yakından çekme, çirkin çıkıyorum ha. Uzaktan çek ya.
Sen ne yapıyorsun şu an?
Ben de patates kızartıyorum. Çökertme kebabı için patates kızartması lazım.
Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Erkek neşesi ya. Anne düşme, çakal.
Bir tahta kaşık yok mu? Ben o tahta bunu karıştır bırak.
Tahta kaşık yok.
Oğlum tahta kaşık nasıl olmaz lan?
Tez. Mantar, bilmem bir şeyler. Ya man.
Sen yemek yapmayı biliyor musun? Neden?
Ya sen nasıl evleneceksin?
Sana ne?
Niye evleneceksin?
Ben alırım. Sen nasıl evleneceksin? Sen nasıl evleneceksin? Sen Türkçe nereden öğrendin?
Ne anlatıyor?
Yalan full atıyor çıkıyor yani.
Facebook? Facebook kullanıyor musun?
Buradan inanıyor.
Facebook ne lan? Facebook ne? Facebook lan onun ismi.
Kullanmıyor. Gmail? Ya.
Rus mu o ne?
WhatsApp?
Dur bir dakika, ilk defa
Bizi çekiyor amına koyayım.
bunu hiç bilmiyorum.
Bazen kamera saçma saçma hareketler yapma yeter bakalım.
Yok. Vallahi biz kullanmıyoruz. Güvercin mi aldın?
Güvercin.
Güvercin mi aldın?
Ne?
Sana kaşığı ver, ben kaşık
Bu.
Kan şekeri mi düştü?
Ya vallahi ya.
Nerede? Kaşık nerede? Yani çay kaşığı yok mu?
Ben
Şimdi sen akşam ne yapacağız biliyor musun?
He.
Sen diyeceksin onu ekle bunu ekle. Keseceğiz, ekleyeceğiz. Güzel bir edit yapacağım buna ben. Kendi de takip ediyorsun. Takibi mi açmışsın?
İyi.
Takibi mi açmışsın? Niye takip ediyor?
Biraz sen bunu niye buna kullandın ki? Bak bu var amına koyayım.
Allah.
Ne?
Memnun oldum ben de Uğur.
Hep patatesler iyi değil ha. Kızartmalık değil, hep kırılıyor.
He zaten.
Olduğu kadar.
Ya o aynen ben o.
Baba dışarıyı da göstereyim mi size? Bakın görüyor musunuz? Bakmayın böyle manzaramız bu kadar işte, ağaç.
Bak böyle temiz konuşunca bak nasıl Hello.
Burada su da varmış. Bu da Enes.
Lan <laughs> sapığa bak, sapık çek biraz.
How are you?
Şimdi size bir sapık göstereceğim.
You speak Turkish?
Bak.
Where are you from? Combatia.
Görüyor musun bak.
Yeah. Okay.
Hani odana gidelim. Dışarıyı göstereyim.
Yeah, I am too much five.
Oda müsait he?
He git.
Yeah, I can see it.
Bak gavurun odası da güzeldir ha.
You are so small.
Durun. Sigarayı bir yere bırakalım. Yatağa külü mülü dökülmesin. Küser. Dışarı ne biçim ama?
When I say
Fıstık gibi. Keşke göründüğü kadar güzel olsa.
Kardeş. Ne yaptın ha? Stüdyoda hayat nasıl?
Ne yapalım?
Enflasyon sıfıra düşmüş.
Tencereye atalım. Ne olur mu?
Fiyatlar nasıl harbi? Böyle alıp satıyor değil mi?
Vallahi.
Burada mı? İki tane var.
Maşallah.
Maşallah.
Burayı boşaltayım bir. Ondan sonra.
İki tane var.
Onu dörde çevir.
İki tane de küçük var ha.
İki tane de küçük var.
Diğeri de olur. Ha fark etme tamam.
Bitti dört.
Yoğurtla işin bitti mi?
Hayır orada. Bunu aldı oğlum.
Nasıl mutlu oldu gördün? Nasıl mutlu oldu telefonunu övdüm diye. Ha bura ne yapalım?
Serhat Bey 4 tabak çıkar, patatesleri eşit eşit koy tabaklara.
Ben kendime çok atarım.
Lan yok kat kat.
Ne atma.
Biraz küçüleceğini bilmiyorum.
Eyvallah maşallah.
Kapatmış mısınız bunu?
He kapatmış ya.
Oğlum bu hiç pişmemiş ki.
Ya pişmiş pişmiş haşlanmış o.
Kırrı mı pişmiş?
<laughs> Ya o haşlanmış.
Hiç pişmemiş valla. Hele bak.
Yok oğlum ha patates pişmemiş ha.
Haşlanmış o haşlanmış.
Çiğdir ha.
Doğru söylüyor, haşlanmış.
Biraz kararsın ama.
Haşlanmış vallahi haşlanmış. O kızarmaz.
Allah bizi kahretsin. Doğru söylüyor valla haşlanmış.
Sebzeci karısı.
Bu benim haşlanmış.
O benim mi?
Oğlum kim doldurdu? Tamam bu da benim bak.
Ya şimdi biraz benimki sıcak olsaydı ya.
Tamam.
Eyvallah maşallah.
Pişmiş yerlerinden de bak. Elim yandı amına koyayım. Uğur ne oldu sana?
Yarrak.
Sen ne izliyorsun?
Uğur.
Şu anda yeni bir oyunumuzu efendim.
Uğur. Uğur Game of Thrones açacak Uğur.
Ya Sero.
Vallahi bak bak ben size bir şey diyemeyim.
Yok. Gelecek mi?
Ha dur dur.
Cabbar.
Allah.
Yapar ya halleder.
Eyvallah maşallah.
Sinemada değiliz Gökhan abi. Kumarhane değil.
Maşallah.
Daha söyle.
Sinemada değiliz Gökhan abi. Kumarhane değil. Bunu nereden buldun? Bu kaçak televizyon şeyleri nereden indirsin?
Ya baksana sana hepsini.
Geldi bir gün dükkana, dedim Uğur bu futbolu açayım çok. Tony diye inat gibi indir be. <laughs>
Dengeleri izlediniz.
Evet, dengeleri bitirdim ya.
Ya o Doğu daha düşmedi ya. Doğu'yu bekliyorum ben.
Doğu kim ya?
Atatürk'ü izleyek.
Başladım. Videoda Atatürk deme. Ben yanlış bir şey söylerim, Türkiye'ye gideceğim.
Eyvallah. Evet. Abdullah Öcalan'ın fan club'ı.
01 01.
Sıfır mı açayım?
Evet 01. Şey sokağın çocukları mı? Sokağın çocukları mı? Ne açsın?
Onu açayım.
Tamam hadi sokağın çocukları aç.
Yayında mıydı?
İkinci sezon birinci bölüm mü? Ne dedin?
Sokağın çocukları mı açayım?
He.
Mahsun J'yi izlediniz mi?
Masum'u bitirdik.
Mahsun J izleyek.
Bitirdik Masum'u ya. Masum bitti da.
Oo bu sezon ne kadar komikti ya.
Komik şeylere bir kere güldüm.
Oğlum ne kadar komikti ama ya.
Ben bu sezon şeye çok güldüm.
Ben güle güle öldüm ama ya.
Nemzade'ye çok güldüm.
Emzade de iyi.
Açsana onun yeni bölümü, yeni sezonu çıktı mı?
Ya Nemzade'nin filmi çıktı. Yeni sezonu çıktı, bitti de.
Bitti bitti.
Aç.
Kanki onun filmi vardı. Ben televizyonda bak burada yok ya.
Sen izlemedin mi? Ahmet şeyin oğlu çıkıyor. O sapığın Ali Rıza.
Ya yalan söylüyorlar bunu.
He.
Onu izlemedim o bölümü.
Bak izlemiş, yalan söyledi. İzlemiş, siktir et.
Vallahi şahit şeyleri kesitten izledim.
Yok yok, izlediğini bilirsen bitmiştir. Konu kapandı.
Kesitten izledim ha.
Tamam yeter.
Ya yok oğlum aç aç.
Öyle ya.
Onu aç bırak ya.
Öyle ya.
Amına koyayım.
Kara köpek seni.
Hadi.
Ele güne karşı yaparım.
Dök o sosu ben içeyim.
Hangisi senin bu mu?
Evet, dök o sosu gitsin.
Bırak al koy.
Attım elime.
Yeter mi bırak? Tamamdır.
Yeterdir tamam.
Al bırak koy oraya.
Okey.
Ama küçükler sen de benim.
Bas. <laughs> Tamam.
Tabaklar sen de benim. Misafirler bol yesin.
<laughs>
Peçete.
Peçete veya bez.
Baba dedi biber katacağız, bir tane biber katmadı amına
Burada olması lazımdı.
Valla unuttum ya.
koyayım.
Var mı peçete?
He?
Peçete.
Var var dur.
Bize zahmet. Patateslerimiz kötüydü. Yoksa var ya Serhat.
Elini sileceğim.
Ne kadar önemli bir kültür dizisi izliyoruz şu anda.
Oğlum sakin ol.
Benim yok orada yemekleri yediler. Bayıldılar. Yani de evi temizliyor. Ne yapacağız? Rap mi söyleyeceğiz?
He.
Sen rap söyle, ben alkış çalayım arkana.
Yok ama arkadan aynı ton veriyorsun zaten, bir şey anlaşılmıyor.
Abi kim yapıyor?
Gelin yapın da herhalde beraber bir beat yapın ama.
Biz yapamayız oğlum.
Ben bilgisayar sistemi falan alayım yapacağım.
Ya biti yapamayız Eno, bit diyor ha.
Ben size hazır beat yaparım.
Bana yok ki.
Eno.
Makine mi yapalım?
He? Mustafa tabakları falan atar mı makineye? Atarsan onları atarım.
Niye?
Ah.
Al.
Göster.
Al dayıcan.
Arkadaş bir haftadır spora <laughs> tam bir haftadır spora gidiyor. Hatta bir haftadır gidemiyor.
Gidemiyorum.
Her hafta anlaşıyorlar, gidemiyorlar.
4 gün gittim la bu hafta.
4 gün mü? Rekor kırmışsın biraz.
Koyma koyma tabaklar ya.
Ya Uğur bir gün ne oldu biliyorsun?
Manyak.
Bir gün ne oldu biliyor musun?
O en altı.
Buna deterjan dolduruyoruz. Tamam mı? Deterjan bitmiş. Aldım o el sabunu var ya, dedim ben ama bak Eno'ya demek istediğim, dedim ki bulaşıkların üstüne dök.
O en altta işte orada.
Aldı o deterjan koyma yerine bastı bastı böyle doldurdu amına koyayım.
Ya dedin ki biraz da üstüne at amına koyayım.
Gittik bak ben dedim biraz üstüne at, sen aldın o deterjan koyma yerine doldurdun
Nerede?
La o yer nerede?
böyle.
Yok burada.
Oğlum sen dedin deterjan yerine koyma yerine koy. Biraz da dedin al üstüne at, ben de attım.
Ya biz gittik banyoya, yara içtik geldik, amına koyayım her yer köpük.
Yok burada lan.
<laughs>
Ne?
Yok burada.
O en Bulamadın mı?
Başlıyoruz.
Şşş, ciddiyim ciddiyim.
Evet arkadaşlar, Uğur Şef'in mutfağında bugün bulaşık nasıl yıkanır adlı vlogumuzu çekiyoruz. Bekar arkadaşlar, askeri arkadaşlar, öğrenci arkadaşlara tavsiyemizdir. Bu videoyu izleyip beğenip like atıp kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Şu anda
Ovalıyorum ovalıyorum.
ihtiyacımız olan bir adet sünger, bir adet reklam değildir piril, bir adet de sıcak su. Ondan sonra
Bir adet mi sıcak su?
yani sınırsız litre de olabilir ama yani birazcık su tasarrufu yapalım arkadaşlar. Ondan sonra iyice köpüklüyoruz. Öyle bir köpükleyeceksiniz ki namus çıkacak. Evet arkadaşlar. Sonra ne mi yapıyoruz? Camdan dışarı atıyoruz. Tabii ki de hayır.
<laughs>
Ondan sonra suyla iyice duruluyoruz. Evet arkadaşlar.
Oyun oynama, oyun oynama.
Kardeşim burayı çeker misin? Kameracı bey.
Elime çek, elime, yüzüme değil.
Elimi çek. Bak. Saatime su kaçmıyor bu arada.
Orijinal kapalı çarşı malı.
Orijinal terbiyesizlik yapmayalım lütfen. Burada marka kötülüyoruz. Bu tavayı bir saat önce ısındırmıştık. Yağından yumuşatmıştık.
<laughs> Yalan söylüyor, tamam, oradan aldı direkt buraya koydu.
Yalanımızı sikeyim arkadaşlar bu arada.
Ananı sikeyim çekirdek.
Ya amına koyayım bak şimdi. Bak bunu iyice köpükledim. Bak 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 bak. Bak bisepslerin çalışacak, tamam mı? Öyle bir köpükleyeceksin ki bunu. Bak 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 bak. Tavanın rengi gözükmeyecek, tamam mı? Bak böyle. Evde kalmış kızlara duyurulur. Böyle bulaşık yıkayacaksın. Bak kardeşim. Tabii ki de o sırada suyumuzu kapatıyoruz. Afrika'ya düşünüyoruz. Tamam mı kardeşim?
Vay amına koydum.
Yapıyoruz.
Evet.
Ondan sonra yavaş yavaş overtime yapıyorsunuz, tamam mı?
Ne bir daha söyle, bir daha, bir daha lütfen.
Arkadaşlar overtime.
Kameraya söyle, kameraya.
Bulaşık. Arkadaşlar bulaşık yıkarken overthink zamanınızdır, tamam mı? Eski sevgilinizi düşünürsünüz, daha çok hırs yaparsınız, bulaşıktan çıkartırsınız.
Palavra amına koyayım.
Tamam mı kardeşim benim? Bulaşık dediğim böyle yıkanır. Bak şuna bak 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 bak. Evet yeter. Bokunu çıkartmayalım.
Tefal ne varsa sende var.
Bu Sikim Sonic bir marka. Reklam değildir. Almayın, aldırmayın. Şimdi sıra geldi neye? Tahtaya. Tahta incedir.
En önemlisi.
Tahta en ince bölümlerden biridir. Çok fazla detay ister.
<laughs> En başladı saçmalamaya. <laughs> Tahta en ince detay ister.
Tahta ince detay ister yarram. Çok fazla su verirsen de bozarsın amına koyayım.
Ne ince detayı? Yo tahtalarda bra, bu tahta değil.
Ha.
Tabi tabi.
Sorry.
Tahta. Çok su versen çürür.
Evet. Bilmiyorduk, gene bilgilendik. Serhat Amsoföründen bilgilerle.
Ya dur ağzıma sokma amına koyayım ya.
Özel prive evimiz olduğu için detaylıdır. Şimdi bu kardeşimiz öğrencilik zamanında düğün salonunda da çalışmış birisi olarak, evet, düğün salonu bulaşık yıkamasını gösteriyorum. Bu kadar. Klar.
Valla gerçek mi diyorsun?
Klar bu kadar. Vallahi gerçek bu kadar.
Nasıl abi daha göster. Şaka.
Bu kadar. Bir milisaniye geçerse eğer düğün salonu sahibiyle böyle olursunuz. Sakın. O yüzden düğün salonlarına gittiğimiz zaman her zaman peçeteyle meçeteyle. Daha niye bitmiyor amına?
Ya daha 3 tane bulaşık yıkadın amına koyayım Uğur ya.
Yarrak gibi ben tutma.
Bunu da sırf yıkamamak için dedin ki düğün salonu böyle yıkı yani, aldın attın oraya amına koyayım. Al bari bunu düzgün yıka ya. <laughs> Düğün salonu öyle yıka diyeceksin de öyle yıkayacaksın.
Sen geç bu tarafa.
Videonun devamını izlemek için gelecek vlogu bekleyin. <laughs>
<laughs> Neye öyle?
Videonun devamı için gelecek vlogu bekleyin. Ay yaş ruhum var mı? Ha, bulaşık vloguyla işe girdik ama.
Sinem ana neyinin Gökhan abi?
Evet arkadaşlar, bu ara kameraman bisepsime.
Şşş, tamam.
Bisepsime lütfen.
Bize takılıyor. Sık.
Ah, tişörte sığmadığı için.
Çıldırmışsın. Şş, bunu çek. Bunu sık.
Nasıl vereyim kanka, arka mı ön mü?
Oo, arka ver bir.
Ay yaş ruhum var yok,
Evet, Enes'in hastaneden çaldığı tuvalet terlikleri.
diyor biri. Ben yapıyorum bak zaten, ruhum yok. Hani hoşuma giderse bana. <laughs>
Ya sen yana.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Hey.
Evet.
Aşk yok almak diyor biri.
Ben alayım.
Ya sen ananı mı geçtin ya? Bu elektrik köyüne nasıl geçti?
Aşk yok ol vakti gibi. Bak. Yani bunun şarjı bitiyor herhalde.
Ben zaten
Tripodun ha.
tamam.
Ne oldu lan? Ne oluyor?
Şimdi ne yapacağız?
Şimdi.